Bu hafta zombi filmleri yapalım dedik. Biraz daha geri planda kalmış zombi filmlerinden beş tane derledik sizler için. Hemen ilk filmimizle başlayalım. Evet, ilk filmimiz Cargo. Bir salgın sonucu zombiye dönüşen insanlar ve bir babanın bebeğine güvenli bir ev bulma serüvenini anlatıyor film. Başrolünde Fargo'dan da bildiğimiz ve sevdiğimiz Martin Freeman var. İzlemeyenlere şiddetle tavsiye ederiz. İkinci filmimiz Little Monsters. Anaokulu öğretmeni Caroline, öğrencileriyle birlikte sıradan bir okul gezisinde bir çiftliğe giderler. Oldukça sıra dışı bir durumla karşılaşan öğretmenimizin öğrenciler için verdiği mücadeleyi komedi unsurlarıyla izliyoruz. Başrolde Oscar'lı oyuncu Lupita Nyong'o var. Eğlenceli, güzel bir film. Üçüncü filmimiz Alive. Bu filme Netflix'te denk geldik. Güney Kore sinemasının zombi konusunu beyaz perdeye gayet iyi aktardığını Busan treninde gördük. O yüzden Alive filmini de güzel beklentilerle açtık. Evde karantina süreci bizim de şimdilerde yaşadığımız günlere benzemesi falan gayet güzel izlenir bir film olmuş. Tavsiye ederiz. Dördüncü filmimiz iki bin on yedi yapımı bir Kanada filmi. Aç Gezenler. Virüs sonrası saldırganlaşan insanlardan kaçan bir grup insanın mücadelesini izliyoruz. Bu film de ilk filmimiz olan Cargo gibi biraz daha psikolojik ilerliyor. Zombi ve hayatta kalma mücadelesi sevenlerin beğeneceği bir film. Beşinci filmimiz yine komedi unsurlu bir zombi filmi. Ölüler Asla Ölmez. Haftaya görüşmek üzere.